Almanya'yı reddederek Ay-Yıldızlı formayı seçen, Bundesliga'da sezona fırtına gibi bir başlangıç yapan ve Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ın da filelerini havalandıran on dokuz yaşındaki genç yıldızımız Can Uzun için kulübü Eintracht Frankfurt, dudak uçuklatan bir bonservis bedeli belirledi. Sky Sports'un haberine göre, İngiliz kulüplerinin radarına giren Can Uzun için Frankfurt'un istediği rakam tam seksen milyon euro. Türk futbolunun Avrupa'daki en büyük umutlarından biri olan Can Uzun, Almanya'da adından söz ettirmeye devam ediyor. Alman milli takımının da yoğun ilgisine rağmen tercihini Türkiye'den yana kullanan on dokuzluk yıldız, bu sezonki performansıyla değerine değer kattı. Sezona muhteşem bir başlangıç yapan Can Uzun'un performansı göz kamaştırıyor. Oynadığı altı resmi maçta, orta saha oyuncusu olmasına rağmen tam beş kez fileleri havalandırdı. Bu gollerden birini de, Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ı beş bir yendikleri maçta kaydetmişti. Can Uzun'un bu müthiş performansı, özellikle İngiliz kulüplerinin iştahını kabarttı. Sky Sports'ta yer alan habere göre, bu ilgi üzerine Eintracht Frankfurt'ta harekete geçti. Tarihi rakam, Frankfurt, geçen sezon Nürnberg'den sadece on bir milyon euroya transfer ettiği Can Uzun'un yeni bonservis bedelini, tam seksen milyon euro, yaklaşık üç nokta yedi milyar T L, olarak belirledi. Ancak, Avrupa'da böylesine bir patlama yapan ve değeriyle dudak uçuklatan Can Uzun'un, A milli takımdaki durumu ise tam bir tezat oluşturuyor. A milli takımın son aday kadrolarına davet edilen genç yıldızın, teknik direktör Vincenzo Montella tarafından henüz ilk on birde hiç düşünülmediği belirtiliyor.